Evet arkadaşlar, bomba gibi bir giriş yapıyoruz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni metnimiz Camilerin Bahçesi. O zaman başlıyoruz. Hadikatül Cevami'den Cami Hazreti Halid bin Zeyd der Kasabayı Eyyüb. Burada Kasabayı Eyyüb derken Farsça tamlama var. İstanbul fetih olundukta, yani olununca Şeyh Muma İleyh Akşemseddin Hazretlerinin kuvveti kutsiye ve kerameti ünsiyeleriyle tayin eyledikleri mahalli kabri şerifleri olmak üzere sair tarihlerin dahi tayinlerine mutabık olduğu cihetten mehal mezbur hafr olunup iki kulaç miktarı amik yerde bir hicri muharre zuhuruyla aşakiri olmuştur. Bu metinlerde okurken Farsça tamlamaları ara ara geçiyoruz. Bu metnin bir üst satırında geçen Hicri Muharre, burada da Hicri i derken orada da Hicri Muharre derken orada bir Farsça tamlama mevcut. Rivayet olunduğuna göre Hicri Mezbur'da, burada da Farsça tamlama var. Hicri Mezbur'da derken tahrir olunan Heze Kabru Ebi Eyyub binaen ala zalik derhal bir türbe-i şerife, burada da Farsça tamlama mevcut. Türbe-i şerife derken binasına şuru olunup hitamında bir cami-i şerif, cami-i şerif derken de bir Farsça tamlamayı görmekteyiz. Cami-i şerif dahi ilave kılınmıştır ki halen Eyyub Camii, Camii diye meşhurdur. Tak dergahında olan tarihi budur. Çün sekiz yüz altmış üç salinde bu cami bu camii Sultan Mahmud yaptı. Nev. Kâne hâze misle cennetin naim mecmaun lillahi min kavmit tegav. Evet arkadaşlar, belli bir yere kadar tamamladık metnimizi. Ve kaldığımız yerden yine devam edelim. Ba'de zaman Salatin-i İzam, Salatin-i İzam derken Farsça tamlama mevcut. Himmetleriyle nice tamirat ve termimat ile Hizmetler olunup ve ashab hayrattan, ashab-ı hayrattan dahi, ashab-ı hayrattan derken yine Farsça tamlama mevcut, dahi etmekçi Zade Ahmet Paşa ki çok vakit defterdar olmuştur. Musalla önünde halen baki olan Damime bin tarihinde bunun himmetle bina olunmuştur. bin yüz otuz altı tarihinde umumen Salatin camilerine Ramazan-ı Şeriflerde mahyalar yapılmak üzere Ferman-ı Hümayun, Ferman-ı Hümayun derken de burada Farsça tamlama olduğunu belirtmek isterim. Ferman-ı Hümayun sadır olduğu esnada Cami-i Mezbur'un, Cami-i Mezbur derken burada da Farsça tamlama mevcut. Minarelerinin, Cami-i Mezbur'un minarelerinin kametleri kasir ve mahye, mahye yapma tahammülü olduğu cihetten ikişer şerifli müceddit iki minare bina olunmak fermanı olunup bin yüz otuz altıda tamam olmuştur. Tarih, Tarihi Minare-i Cedide. Burada da küçük bir e, şiir verilmiş. Namaz pençeka halga ilan ederler ismi izamle musa, musahhar saladır şehit ya ehli mezaka olup şiirin eda, edalarla muharrir çıkıp evaza arşa dedi tarih teala şe'nuhu Allahu Ekber diye metnimiz nihayete erdi. Yeni metinlerde görüşmek üzere, selametle kalın.